Arkadaşlar merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Duygu ATALAYIN. Avustralya'daki hayatımı, deneyimlerimi, tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Yaklaşık geleli 1,5 yıl oldu ve bu kanala yüklediğim ilk videoyu tekrar çekmek istedim. Çünkü çok acemice, amatörce ve bir o kadar da <laughs> gerçekten çok sevdiğim bir video ama tekrarlamam gerektiğini düşündüm. Hem de size güncel halini paylaşmak istiyorum. Tekrardan kanalıma ve yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ve artık mikrofonu aldım ve o kadar çok ses gelmiyor, işte ses duyulmuyor. Artık kendine bir mikrofon al yorumları gelmeye başlamıştı ki bunlara maruz kalınca kendime bir mikrofon aldım. Ama sanırım bu şekilde oturursam çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Videonun başlığından da anladığınız üzere Avustralya'ya nasıl geldim adlı videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hem size güncel fiyatlardan, güncel dil okulu fiyatlarından, şu an gelmek isteseniz vize ücreti ne kadar, dil okulu ücreti ne kadar, bunlardan bahsetmek istiyorum. Şu an hali hazırda marketing okuduğum okuldan güncel dil okulu fiyat listesini istedim sizin için. O yüzden gerçekten çok bilgilendirici bir video olacağına inanıyorum. Hepiniz tekrardan tekrardan hoş geldiniz. Ve geçmişte 1,5 yıl önce buraya gelmek bana ne kadara mal olmuştu, nasıl yollar izledim, hangi ajansla çalıştım vesaire, bu soruların hepsine cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü muhtemelen o videomu izlemeyenler bana hala bununla alakalı sorular sormaya devam ediyor. Ben de hem daha akıcı hem daha güncel hallerini sizlerle paylaşmak istedim. Neyse, konumuza geçecek olursak arkadaşlar. Hemen başta söyleyeyim. 1,5 yıl önce bana yaklaşık 200 milyara mal olmuştu. 200 bin Türk lirasına mal olmuştu. Avustralya'da 6 aylık dil okulu almak, vize ücretini ödemek, yanıma aldığım para vesaire. Gerçekten şu an bakınca Türkiye koşullarında ekonomiden dolayı hiçbir şeymiş o para ama o zaman çok değerliydi ve çok da kolay değildi o kadar parayı bir araya getirmek. Neyse, ben 6 aylık dil okuluyla geldim arkadaşlar Avustralya'ya. Yero yurt dışı eğitimle çalıştım. Bunu daha önce söylemiştim. Ona 5 ay önce Özgür geldi. O da Yero ile çalıştı ama ona 4 aylık dil okulu aldık. Bunları hepsini anlatacağım. 4 aylık okula gelebilir misiniz? 6 aylık okul şart mı vesaire diye.
Şimdi ilk olarak ben arkadaşlar Yero ile çalıştım. 6 aylık dil okulu aldım. Toplamda bana 200 bin Türk lirasına mal olmuştu o zamanın parasıyla. Yaklaşık 2023 Kasım ayından bahsediyorum. Evet, 2023 Kasım ayında, Kasım 6'da Avustralya'daydım. Tabii ki bu sürece ben Ağustos gibi başlamıştım. Bu arada Avustralya vizesi almak eğer cebinizde paranız varsa çok hızlı olabilecek bir şey arkadaşlar. Çünkü bu online vize, yani online başvurulan bir vize, yani gidip herhangi bir yerle mülakat, cart curt bir şeyler yapmıyorsunuz. Alınabilecek en kolay vize türü eğer profiliniz bu vizeye uygunsa. Çünkü bir İngilizce mülakat vesaire istemiyorlar. Çünkü zaten student visa ile geliyorsunuz. Bu da en alt vize türü ve sizden bir dil yeterliliği istemiyorlar. Çünkü buraya dil öğrenmeye geliyorsunuz. Dil okulu alarak geliyorsunuz. Bu da işin diğer güzel tarafı diyebiliriz bence Türkiye'den gelenler için. Şimdi arkadaşlar ben size lafı uzatmadan şu an benim marketing okuduğum okulun ve buradan dil okulu almıştım. İlk Greenwich'e gitmiştim ben bu arada. Sonra ILC'ye gittim. Buradaki okulun fiyatlarını konuşalım sizinle. Full time morning, yani sabah okulu haftalık 295 dolar arkadaşlar. Afternoon 260, akşam okulu da haftalık 290. Bu arada Melbourne ve Sydney fiyatları. Eğer Brisbane vesaire seçerseniz de bu fiyatlar bir tık daha düşüyor. Yani 10 dolar falan fark ediyor ama daha fazla tercih edilmesini istediği şehirler olduğu için bir tık daha düşük fiyat listesi. Bu arada eğer mesela diyelim akşam sabah okulu aldınız, akşama hiçbir fark ödemeden değiştirebiliyorsunuz. Bu çok önemli değil. Hani kendinizi sıkıştırmanıza gerek yok. Akşam mı seçeyim, sabah okulu mu seçeyim işte. Bunu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda hani çok stres yapmanıza gerek yok. İş, mesela bir işe girdiniz, işiniz sabah ya da akşam, yine dil okulunuzu buna göre değiştirebiliyorsunuz. Haftanın 4 ya da 5 günü okul oluyor. Neyse, dil okulu fiyatlarını sizinle paylaştım. Güncel fiyatları bu. Bu haftalık mesela 295 dedim Sydney ve Melbourne için. Bunu 4 aylık bir dil okuluyla çarpabilirsiniz. Bir haftalığı 295 ise 4 aylığı ne kadara geliyor? Dil okulunuzu bu şekilde hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında vize ücreti 700. Arkadaşlar üzülerek söylüyorum ki güncel Avustralya vize ücreti 1600 dolar. Evet, 710 dolardan maalesef iki katından fazla bir zam yaptılar geçen yıl Ocak ayında.
Hatta bu Ocak'ta mı? Hayır, geçen yıl Ocak'ta yaptılar diye hatırlıyorum. 1600 Avustralya doları. Şöyle bir artımız var gerçekten. Bir Avustralya doları 23 Türk lirasına geliyor. Bu da işte Avrupa veya farklı bir yerde seçeceğiniz dil okullarına euro veya dolarla ödeme yapmanız gerekiyor. Ama Avustralya'yı seçecek olursanız burada Avustralya doları ödeyeceksiniz. Bu da Türkiye'de çarpı 23 oluyor. Bu da diğer Avrupa ülkelerine göre sizi bir adım öne atıyor. Ama gerçekten vize ücreti çok arttı. Hatta 1622 dolarmış arkadaşlar, güncel halinde paylaşmış olayım sizinle. Onun dışında vize ücretini ödüyorsunuz. Sağlık sigortanız var. Okul ücretini peşin olarak ödemeniz gerekiyor. Ama bunların için endişelenmenize gerek yok. Hepsini eğer vizeniz red yediği durumda vize ücreti hariç, vize ücreti de şu an bir tık yüksek ama onun dışında bütün ücret size iade ediliyor arkadaşlar. Yani bir şansımı deneyeyim, hani gerçekten şansımı denemek istiyorum derseniz gözden çıkaracağınız para 1600 dolar vize ücreti. Onun dışında 250 dolarlık bir küçük okula kayıt ücreti var. Onun dışında bütün okula ödediğiniz 6.000-7.000 dolar atıyorum. 4 aylık ya da 6 aylık dil okulu için ödediğiniz paranın hepsini geri iade hesabınıza ediyorlar. Bu konuda içinizde bir sıkıntı olmasın. Yine çalıştığınız şirketlere, ajanslara dikkat edin. Yani onlarlık bir sıkıntı yoksa bunların hepsi Avustralya tarafından size iade ediliyor, eğer vizeniz red yediği durumlarda. Onun dışında size 6 aylık mı 4 aylık mı seçmeliyim? İşte ajansım 6 aylık dil okuluna yönlendiriyor işte vizenin çıkması için diye bir sorunuz varsa bunu cevaplamak istiyorum. Biz yaklaşık 6 ay önce Özgür'e 4 aylık dil okuluyla 8 aylık vize aldık. O yüzden ya en başta kendiniz, bütçeniz 4 aylık dil okuluna yetiyorsa 6 aylık başvurmalıyım yoksa vize çıkmaz cart curt gibi kendinizi bu triplere sokmayın. Hiçbir önemi olduğunu düşünmüyorum. Bize de ilk başta 6 aylık yönlendirdiler. Ama biz 11 aylık vize aldık. 6 aylık dil okulunun şeyiyle. Özgür'e 4 aylık vizeye, 4 aylık dil okuluna 8 aylık vize verdiler. Bu da yine çalıştığınız ajansın ne kadar tecrübeli olduğuyla alakalı. Çünkü benim burada 4 aylık dil okuluna sadece 4 aylık vizeyle gelen arkadaşlarım da var. Buna dikkat edin arkadaşlar. Onun dışında hesapta para gösterme olayı var. Avustralya sizden işte burada eğer iş bulamazsanız İşte benim param var, yine de kendi geçimimi idare edebilirim tarzı da belli bir miktar para istiyor hesabınızda. Ve sponsor olarak işte anne babayı gösterebilirsiniz ya da yakın akrabalardan birini gösterebilirsiniz onun hesabında ya da kendi hesabınızda da yapabilirsiniz. Bu arada ben Ilgaz'la geldim. Ilgaz kendi hesabında gösterdi. Bu da bir problem arz etmiyor arkadaşlar. Parayı kendi hesabınızda da gösterebiliyorsunuz. İlla bir sponsor hesabınızda göstermenize gerek yok. Paranın işte 4 ay, 3 ay durma durumları. Böyle bir kural var. Para 3 ay hesabınızda durması gerekiyor. Açıkçası benim sadece 1,5 ay durdu. Çünkü belki 1,5 ay bile durmamış olabilir. Çok ona takıldıklarını düşünmüyorum ama yine de garanti altına almak için yapılmış bir şey olabilir. Benim 1,5 aylıktı hesaptaki para. Daha fazla beklemek istemedik. Biz başvuruyu erkene çekince o şekilde gösterip başvurduk. Risk miydi? Sanmıyorum. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmış olayım. Çünkü gerçekten bazıları bazı şeyleri çok abartıyor. İşte şunlar kesin şöyle yapılmalı, böyle yapılmalı falan prosedürler. Tamam, kurallarına göre ilerleyin, önemli. Ama bazı boş şeyler için de böyle kendinizi strese sokmayın bence. Gerçekten olacağı varsa bir şekilde oluyor. Onun dışında işte sigortalı bir işte çalışmanız gerekiyor. İşte öncesinde, başvurmadan önce bu kurallarından biri. Ama benim halihazırda sigortalı bir işim vardı ama bir yıllık bir boşluğum vardı. Bunu problem olarak gördüler. İlk başta benim başvurumu kabul edip almak istemedi çalıştığım ajans. Direkt hani sizinle çalışamayız çünkü size büyük ihtimal red gelir gibi bir cevap almıştım ben. Daha sonra işte hani tekrar tekrar konuşarak işte neden bir yıl çalışmadığımı, KPSS'ye hazırlanma sürecimden vesaire bahsederek bir şekilde başvuru yaptım onlarla çalışarak. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Özgür'ün sigorta geçmişi yoktu. Yani en son çalıştığı iş 3 yıl öncesine aitti. O yüzden hani ama yine de vize aldı. Ama şöyle bir şey. Bu arada Özgür'ünki otomatik onay değildi. Gayet incelenerek çıkan bir vizeydi. Herkese böyle olacak diye bir şey demiyorum bu arada. İşte yatırım tavsiyesi değildir söylediklerim. Ama şöyle, gerçekten olacağı varsa oluyor. Bence bunun tek açıklaması bu. Çünkü işte ben Özgür'ün şeyden yürüdüğünü düşünüyorum. Antrenörlük, tenis bitirdi ve Avustralya'da tenise vesaire çok önem veriyor. Bu bir artı olmuş olabilir ama işte 3-4 yıllık işte sigorta geçmişi yoktu.
Siz söyleyin. Yani birçok şeyi doğru yapamadık Özgür'ün vizesi için. Aynı şekilde benim vizem için de ama çıktı. Benimki otomatik onayla çıktı. Onunki incelenerek çıktı. Ben incelemeye düşünce dedim ki kesin çıkmayacak. Ama çıktı arkadaşlar. O yüzden çok detaylara takılmamak gerekiyor. Şu an güncel haliyle muhtemelen bir 6000 Avustralya doları dil okulu için ayırmanız gereken bir bütçe. 1600 Avustralya doları vize ücreti. Onun dışında sağlık sigortasına da ortalama 700 dolar desek 6 aylık ya da 4 aylık dil okulunuz için. Ne kadar yaptı? 1600, 7000, yaklaşık bir 10.000 Avustralya dolarıyla şu an Avustralya'da dil okulu eğitimi yani yaklaşık ne kadar yapıyor? 230 bin, 260 bin falan yapıyor. Yine aşırı derecede oynamamış. Çünkü şöyle, Avustralya doları çok artmıyor arkadaşlar. Ben başvurduğum zaman 20 şeye falan geliyordu. Bir Avustralya doları 20 TL'ye falan denk geliyordu. O yüzden yaklaşık bir 300 binle diyeyim. 300 binle ortalama bu yola çıkabilirsiniz gibi görünüyor. Ama tabii ki güncel hallerini çalıştığınız herhangi bir ajanstan alabilirsiniz. Benim söyleyebileceklerim sanırım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çekmemi istediğiniz, konuşmamı istediğiniz konular varsa lütfen yorumlara bırakın. Yani biraz ağzım dilim kurudu, niyetliyim. Bu son haftamız, bir hafta kaldı. Daha sonra daha sık video atabileceğimi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.